Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hepinizin yepyeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Hatta bu hafta öyle bir hafta ki yavaştan böyle Temmuz ayına doğru bile geçiş yapacağız. Şimdi ne var bu hafta? Bu haftanın en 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 önemli gökyüzü olayı nedir? Daha fazla böyle Venüs'ün etkileri var. Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Hafta sonuna doğru Venüs'ün işte Satürn'e, Neptün'e böyle tatlış tatlış açıları olacak. Peki bu bize neler getirir? Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi çok da gerekiyormuş gibi. Ne güzel boğadaydı. Boğada kalmaya devam etseydi. Güzelliğimize güzellik katsaydı boğaların. Neyse. Şimdi Venüs İkizler'de 31 Temmuz'a kadar seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu birazcık artık gökyüzünde biraz daha böyle flörtöz, hareketli ve daha böyle kalpten kalbe bir yol varsa bu aşktır elbet şekli değil. Beyinden beyne bir yol varsa bu aşktır elbet dönemi başlıyor aslında. Çünkü Venüs ikizlerde karşımızdaki insanın zekasına, beynine, fikirlerine, konuşmalarına, nüktedanlığına, esprisine, kelimeleri kullanış şekline kadar daha fazla bunlar bizim ilgimizi çekmeye başlar aslında. Burada Venüs ikizler hava grubu bir burçta olduğu için daha böyle özgür, daha spontan hareket etmek isteyecektir. Daha fazla yazışmak isteyecektir. Sabahlara kadar ondan sonra yazışalım WhatsApp'ta. Ondan sonra DM'lerde ilanı aşklar, DM'lerden yürümeler, o kullanmış olduğunuz, yalnızlar için söylüyorum tabii ki bunu. O kullanmış olduğunuz date app'lerin ondan sonra bir dili olsa da konuşsa diyeceğimiz zamanlar. Allah o date app'lerde kimdir şimdi ne kısmetler çıkacak, ne bereketli bir süreç olacak onlar için de. Şimdi tabii ki iletişim burada. Venüs ikizlerde bunlar daha fazla ortaya çıkacaktır. Tatlı, konuşkan, espri anlayışı gelişmiş, zeki. Bu insanları arayacağız aslında. Uzun uzun mesajlaşmak isteyeceğiz dediğim gibi. Tabii bunun böyle zor bir tarafı da var bu arada. Nedir bunun zor tarafı Venüs ikizlerin? Zihni sabitlemekte zorluk yaşanabilir bu süreç içerisinde. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem, Ayşe mi olsa, Fatma mı olsa, Mehmet mi olsa, Hasan Hüseyin mi olsa falan. Hani böyle bir kafa karışıklığı durumu söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Tabii ki ikizler, yani Venüs ikizlere geçtiğinde burada duygular daha yüzeysel bir yerde seyretmeye başlayabilir. İkilemler artar. Karşılıklı güvenin oluşması için birazcık daha zamana ihtiyaç vardır bu dönem yeni başlayan ilişkilerde özellikle. Çünkü ya Venüs ikizlerin çünkü biraz böyle hovarda. Hani o Emel'in şarkısı var da sen arada sırada uğra bana hovardayım diye kızma bana modu. Tam da öyle bir şey aslında bu Venüs ikizler. Biraz hovardalık etmeyi de bir parça sever aslına bakarsanız. Ha bu dönem tabii ki Venüs estetikle ilişkili olmuş olduğundan dolayı estetik ve güzellikle işte saç kestirmek, yeni bir gözlük almak, işte gardıroba renkli renkli yeni böyle o efil efil uçuş uçuş böyle kıyafetler almak için tatlı ve iyi bir zamandır. Bir Venüs tabii ki evrensel finans göstergesi olduğu için bu dönem özellikle parayla ilişkili konularda da fikirlerimiz, düşüncelerimiz oldukça böyle değişken olabileceğini gösteriyor. En nihayetinde Venüs hava grubu bir burca geçiş yaptı. Bu da daha fazla insan demek, daha fazla sosyalleşmekle çok ilişkilidir. İşte mesela seyahate çıkmak istersiniz. Bu seyahatler keyifli olur 31 Temmuz'a kadar. Mutluluk verici seyahatler diyebiliriz bu Venüs ikizler sürecine. Okuduğumuz şeyler bize haz ve daha fazla keyif vermeye başlar. Çok böyle derin derin böyle anlamlı anlamlı şeyler okumak değil de böyle gündelik işte kısa böyle hikayeler, gündelik anekdotlar, böyle beyni zihni falan yormayacak. Biraz daha böyle mizah unsurları olan şeyleri okumak bu dönem bize daha fazla keyif verecektir Venüs ikizler süreci içerisinde. Zihni biraz daha meşgul etmeye çalışacağımızı açıkçası gösteriyor bu dönem. Yeni bir şeyler deneyebiliriz. Farklı bir giyim tarzı, işte saçımıza değişiklikler yapmak isteyebiliriz. Yeni makyaj teknikleri öğrenebiliriz. Venüs ikizler alacağımız eğitimlerden de keyif alacağımızı, bu uzun süre olur, kısa süre olur. Yabancı dil olur, böyle basit iki günlük seminerler, meminerler, workshoplar, işte seramik yapımları falan bu tarz şeyler de olabilir. Bunlardan bize böyle daha böyle keyif alacağımızı, bize daha fazla böyle mutluluk vereceğini aslında bize anlatıyor Venüs ikizler sürecinde. Tabii ki ne gerekiyor? İletişimi çok açık tutmak gerekiyor. Yani iyi ilişkinin yolu iyi iletişimden geçiyor. Yeni deneyimlere açık olmak gerekiyor. İşte partnerinize böyle çılgın çılgın böyle küçük küçük böyle sürprizler yapabilirsiniz özellikle. Esnek olmak gerekiyor her anlamda. Çünkü ikizler değişken bir burç. Venüs mesela para konusunda esnek olmak lazım. İlişkiler, değer yargıları, sevgi, yani bu konularda birazcık da esnek ondan sonra olmak gerekiyor belki de. Bunun bize böyle iyi geleceğini söylemek hiç de hata olmaz. 31 Temmuz'a kadar sevgili arkadaşlar. Özellikle bu hafta Perşembe ve Cuma günü bu etkiler tabii ki çok böyle önemli ama özellikle Perşembe ve Cuma gününe bir aslında şöyle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar aslında tam da böyle tüm bu günlere Venüs'le ilişkili ekstradan böyle 5 yıldız koymak istiyorum. Çünkü böyle ilişkiler, aşk meşk konusunda tatlı zamanlar. Bir kere Venüs-Uranüs kavuşumu var. Venüs ondan sonra Satürn'le bir kontağı olacak sekstil dediğimiz. Venüs'ün Neptün'le bir kontağı olacak sekstil dediğimiz. Şimdi hal böyle olunca özellikle dediğim gibi Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar birilerine açılmak istiyorsanız, birileriyle ondan sonra gönlünüzü hoş etmek istiyor iseniz, böyle bir sürpriz aşklar başlarsa değerlendirmek isterseniz eğer ya da böyle ani, Venüs sonuçta finansla da ilişkili ya, böyle özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri parayla ilişkili konularda sürpriz, beklenmedik güzel gelişmeler, güzel haberler alınabilir. Bir yerden bir yere giderken, seyahat esnasındayken falan filan, yolculuk esnasındayken birileriyle tanışabilirsiniz. Bu böyle bir şey, yıldız çarpması gibi bir etki yaratabilir özellikle aşk meşk konularında. Çok böyle sürpriz, beklenmedik, aniden ondan sonra ortaya çıkan aşkları, ortaya çıkan ilişkileri anlatıyor aslında bize. Biraz daha böyle yaratıcılığımızın da artacağı, Venüs sonuçta sanat ve estetikle de ilişkili. Yaratıcı taraflarımızın da böyle çok daha güçlü bir yerden ortaya koyabileceğimizi gösteriyor. İşbirlikleri yapmak, ortaklıklar kurmak açısından da tatlı ve iyi bir zamanlarda olduğumuzu gösteriyor ki keza zaten Temmuz ayında Merkür'ün retrosu başlayacak sevgili arkadaşlar. Merkür retrosu başlamadan önce, yani ayın 18'inde resmi olarak başlıyor. Fakat siz bunu böyle 15-16 gibi düşünün. Hazır Temmuz ayına da giriyoruz. O yüzden başlatmayı düşündüğünüz ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, işbirliklerini 15 Temmuz'a kadar halletmenizde fayda var. Ayrıca yine 15 Temmuz'a kadar süreç içerisinde işte bilgisayarlarınızı yedekleyin, işte datalarınızı yedekleyin, fotoğraflarınızı yedekleyin, elektronik aletlerinizde bir veri kaybı yaşama ihtimali olan konulara karşı hazırlıklı olmakta fayda var. Dediğim gibi 15 Temmuz itibariyle Merkür'ün retro hallerini yavaştan hissetmeye başlayacağız ve 3 hafta sürecek bu. Daha sonra oyum kayboldu, buyum silindi, bu oldu vesaire vesaire. Hani bunlarla uğraşmayalım en azından. Şimdi bu hafta benden ne alacaksınız? Şimdi onu da söyleyeyim size. Bu hafta benden sanırım bir Uranüs ikizler geçişi videosu alacaksınız arkadaşlar. Evet, Uranüs ikizler geçişi videosu vereceğim sizlere. Önemli bir geçiş çünkü. Başka da bir şey. Ben başka da video çekmem, zaten sıcak. Neyini çekeceğim? Öf, üf, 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 üf yani. Neyse, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.